Herkese merhabalar, yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün de her zamanki gibi medeniyetler çatışmasıyla alakalı alametlerin günden güne yaklaştığı ve bunun ons altın üstünde pozitif etkileri olduğu, para finans tarafında Fed'in faiz indiriminin artık iki minimumda kesinleştiği, biz minimumda üç diyerek üç bin yüz on bir dolar yolculuğuna devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar teknik olarak vermiş olduğumuz rakamlar matematikten ibarettir. Matematik de hayatın ta gerçeğidir. iki bin dokuz yüz dört dolar bir ons altında kuvvetli destek rakamını anlayabilen, kavrayabilenler üç bin yüz on bir dolar bir ons altında ulaşacaklar. Tabii şu an itibariyle bir ons altında iki bin dokuz yüz doksan dokuz nokta doksan altı seviyelerini bir saattir tırmalıyoruz. Fakat burada altının gepli durduğunu söylüyoruz. Geçen hafta ısrarla söyledik tüm videolarımızda. Ara boşluklar var. Evet, yirmi dolarlık yukarı hareket, yirmi iki dolarlık aşağı yönlü hareket, saatliklerde iki bin dokuz yüz dörde geri çekilme sadece bir bölgede alım fırsatı verdi. Onu da yatırım tavsiyesi olmadan söyledik. iki bin sekiz yüz seksen dolar aşağısı iki bin sekiz yüz otuz dolara kadar bir geri çekilme oldu. Oradan yukarı toparladı. Gepli geliyordu. Dolu dizgin geliyordu. Bunu görmeyenler bizi alttan yazıyordu. Neyse, herkese cevabını rakamlarla vermiş olduk. Yalnız burada <laughs> üç bin dolar hayırlı olsun diyelim. Üstünü konuşacağız. Tabii <clears throat> makro konulara girmemiz lazım. Bu makro konuları nasıl izah edebiliriz halkın, herkesin anlayacağı dilde? İşin Çin'le, Rusya'yla çok yakın alakası olduğunu, Ukrayna-Rusya savaşı döneminde Rusya'ya uygulanan ambargoların aslında dönüp dolaşıp Birleşik Devletlere vurduğu, İskontolu Çin'in Rusya'dan bir şekilde bunlar petrol satamaz zaten para finans tarafında kilitledik derken petrol fiyatları yetmiş beş dolar seviyelerinde, seksen dolar yukarısında, elli dolara altmış dolara Çin'e, Hindistan'a bize de vermişlerdir. Yunanistan dahil adam malını sattı, bir şekilde ekonomisini döndürdü. Trump'ın yapmaya çalıştığı şey arkadaşlar, bakın bu tip önlemler Rusya'yı, daha doğrusu dolaylı yoldan asıl konu Çin, Çin'i durdurmadı. Çin'in ham madde ihtiyacını petrol tarafında Rusya karşılarken uygun fiyata mal almasını sağladı. Trump bunu terse döndürmek için ne yaptı? Rusya'ya yakınlaştı. Şimdi Rusya ile ilgili yapmış olduğu yorumları ben çok ciddi manada kale almıyorum. Aslında olayın tamamen Çin ile alakalı olduğunu, nadir elementler tarafında Grönland kelimesini söylediğinde herkes deli derken biz burada bunun bir mantığı var dedik. Bu nadir elementler dünyada globalde en büyük stokta da Çin'de. Huntington'un hem Huntington'un bu medeniyetler çatışmasında adamın öldükten sonra şimdi bakıyorsun abi yani çok daha garip yerlere gidiyor. Bu para finansın ötesinde kardeşim. Bu iş öyle kolay bir şekilde atlatılacak, piyasaları normale döndürecek bir olay olarak algılanmamalı. Trump Putin'le bir şekilde yakınlaşarak Rusya'nın desteğiyle Çin'in <clears throat> nadir elementteki üstünlüğünü ele geçirmeye çalışıyor. Çünkü nadir element deyince insanlar anlamıyor. Kıymetli metal gibi değil arkadaşlar. Askeri sanayide elzem olan çok değerli metaller, mineraller. Dolayısıyla silah savunma sanayisinde elzem olan ve çok nadir bulunan kıymetli metaller, mineraller. Dolayısıyla bu tarafta Çin'in stoğu çok fazla. O yüzden bir medeniyetler çatışmasının öncü sinyalleri, medeniyetler para finans savaşının da ötesinde ambargolar vesaireler, İngiliz kralının donanmanın başında resim vermeler. Yani çok garip şeyler oluyor. Daha da gariplere gidecek. Böyle ons altın aşağı gelecek. iki bin beş yüz, iki bin altı yüz kaosu fiyatlıyor kardeşim. Ya gümüş otuz dört İstanbul, otuz beş İzmir, otuz altı otuz yedi gidiyor. Gram değil kardeşim, gramı kırk beş elli lira aralığında fiziki de. Ons bacağında otuz altı dolar. Yani bu yedi yıllık Amerikan tahvil faizlerindeki garip hareketleri her zaman söylerim. Şu anda orada da bir gariplik var. Dolayısıyla Trump ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Yani söylemek istemiyorum ama kimse olayın farkında değil, ciddiyetinin farkında değil. İlk duyan siz olun. Bizim bir önlem alma şansımız yok. Yani ha, savaş riski dahil her şeyin masada olduğu, ticaret savaşlarının had safhaya uğradığı, Kanada'nın <laughs> Çin gibi Dünya Ticaret Örgütü'ne Amerika'yı şikayet ettiği, Avrupa ve Avrupa ve Amerika'nın birbirinden ayrıştığı, NATO kurucusu olan Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ile yakınlaştığı, Çin'in güçlü askeri stratejik rezervleri ve imalat gücü, üretim kapasitesi Amerika'nın üstüne çıkma belirtilerini gösteriyor. Ne kadar resesyonda derlerse desinler. Büyük, büyük bir şey var ortada. Şimdi böyle büyük şeyleri Trump'la önceden ölçersek, bu şekilde de basitçe detaylandıralım. Ardından <clears throat> bir destek de Amerikan Merkez Bankası'ndan gelecek. Bu açıklanan enflasyon verisinin piyasa beklentilerinin bile olumlu manada üstünde gelmesi hepsi birbiriyle irintili. Dolayısıyla ben hep söylüyorum arkadaşlar, ben altın anlatmayacağım ne anlatacağım? Gümüş anlatmayacağım ne anlatacağım? Ben kaos fiyatlı, fiyatlayıcısıyım. Tabii ki bir savaş istemem. Fakat görünen köyde kılavuz istemez. Amerika'nın, Trump'ın yapmaya çalıştığı her ne kadar irrasyonel gelse de size bunun mantıklı bir izahatı var. Dolayısıyla <clears throat> Grönland'ı istemesinin sebebi sadece ve sadece Çin'den dolayı bu kritik <clears throat> kıymetli e, rezervlerin yoğunlukla Çin'de olması ve Rusya'nın bir şekilde ambargoları aşıp petrol satışlarına devam ettirip ekonomisini döndürmesi ve Çin'in piyasanın çok daha altında petrol alması vesaire. O zaman ons altını yorumlayalım. Arkadaşlar şu anda bir, bir buçuk saattir benim size şu videoyu attığım saatler tam on dört, on dört sıfır beş doları. Ee, ons altında iki bin dokuz yüz doksan dokuz nokta sıfır altı. üç bin dolar. Fakat üç bini göstermiyorlar. Genelde bu dirençleri yakaladığında oyalıyorlar. Hafta sonu kapanışta üç bin doların üstü mü gelir, altı mı gelir? Bir kere şunu kavrayın. Arkadaşlar bir ons altında yeni destek rakamınız yukarıda direnç olan iki bin dokuz yüz elli altı dolar rakamıdır. iki bin dokuz yüz dört dolar üstündeki saatlik hareketler gelmiştir. Yeni desteğimiz yukarıda iki bin dokuz yüz elli altı dolar ve üstündeki tüm seviyelerdir. Bir ons altın iki bin dokuz yüz elli altı dolar ve üstündeki tüm seviyelerde üç bin dolar ve üstündeki rakamlara ulaşacaktır. Kuvvetli majör destek rakamımız gepli geliyor kelimesinin anlamı iki bin dokuz yüz elli altı dolar ve üstündeki saatlik hareketlerdir. Dakikasını, sentini doğru hesaplarsan, makro iktisatta genel herkesin bakış açısının dışına çıkarsan, orada olmuş, burada bu olmuş, Twitter'da şu yazıyor, bu yazıyor deyip onu bunu Ahmet'in, Mehmet'in lafını birine satmazsan, araştırmanı kendin yaparsan, altının gerçek kadim para olduğunu bilirsen, kavrarsan, gümüşün de aynı şekil olduğunu kavrarsan, anlatacak iki tane kıymetli, rahat uyutan enstrüman değil, gerçek paranın kıymetidir. Askeri taraftaki harcamalar dün de söyledim. Avrupa bölgesinde ciddi enflasyona neden olacak. Christine Lagarde ve Kanada Merkez Bankası boşuna bu konuşmaları yapmadı. Amerikan endekslerinde Kademeli toparlanma devam ediyor belli başlı şirketlerde. Çünkü Fed'in parasal genişlemesinin artık masada olduğu sıfırdan birden ikiye çıktı. Bizim minimumda üç beklediğimiz üç bin yüz on bir dolar yolculuğumuzun an itibariyle resmi olarak başladığını yatırım tavsiyesi değil, buradan beyan etmekteyiz. Dolayısıyla fiziki piyasalarda bir gram altında üç bin altı yüz elli bölgeleri, ekran fiyatlarında üç bin dört yüz yirmi kuvvetli destek seviyemizde, bir gram altında üç bin beş yüz elli üç bin altı yüz bant aralığındayız. E, bu da demek oluyor ki üç bin beş yüz T L'nin üstündeki tüm saatlik hareketlerde bir gram altın beş bin lira yolculuğuna minimumda bu yıl sonuna kadar göreceği minimum rakama devam edecek. Gümüş farklı, çok farklı ya. Yani bin dokuz yüz seksenlerdeki tepe rakam elli dolar bir onsta şu anda İzmir gibi yakınız. otuz dört İstanbul, otuz beş İzmir arasında ons bacağında bu içeride ekran fiyatlarında bir gram gümüşü kırk liranın üstüne atarken ons bacağında da kırk dolar yolculuğunu konuşmak için geç değil, erken de değil, ortalarda bir yerde. Yani otuz dört İstanbul, otuz beş İzmir, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, kırk yolculuğu gelecektir. Orada da aşağıda destek otuz dört çift sıfır İstanbul'dur. Üstünde kaldığı tüm saatlik hareketlerde bir ons gümüş otuz altı dolara deyip yukarısını da zorlayacaktır. Yurt içi piyasaları anlat Hakan Hocam. <clears throat> Hangisi, hangi, neresinden tutayım? Nasıl anlatayım? Mehmet Şimşek'in neler dediğini görüyorsunuz zaten ana akım medyada. Merkez Bankası Başkanı'nın sıkı duruşumuz sürecek kelimesini, işte kiracılar, işverenler, bilmem neler. Vallahi ben elde tutulur anlatacak bir şey söylemiyorum. O yüzden içeride direkt doları yorumlayayım. Genel anlamda zaten Orta Doğu'daki gelişmeler vesaire şunlar bunlar, Amerika'nın işte yapmış olduğu bu anlaşmalar, hani her şeyi biliyorsunuz. Sonunu benden belki de iyi bilenleriniz var. O yüzden o taraflara fazla girmiyorum. Benim işim ekonomi yorumlamak. Fakat doları yorumlayayım. Arkadaşlar bir Amerikan doları otuz altı T L ve üstündeki tüm saatlik hareketlerinde önce otuz sekiz, ardından kırk beş, ardından yıl sonuna doğru elli iki ve üstündeki rakamlara ulaşacaktır. Bu bizim kendi beklentimiz. Bu şekilde yorumlayalım. Dolayısıyla içeride fizik anlamda gram altın tutanlar, ekrandan gram tutanlar, ikisi de ekran fiyatlarına bakabilir. Altın yukarı yönlü hareketlerini ons tarafından yapıyor. Ons tarafında işte üç bin dolar rakamı geldi diyelim. üç bin dolar ve üstünde, yani şimdi neyi göreceğiz? Ons altın üç bin dolar ve üstünde kapanıp kapatmayacağını, ama bugün cuma piyasalar Bugün belki bir miktar aşağı doğru bir alım fırsatı bile verebilir ons bacağında. Kısa bir teknik analiz yapalım. bir gram altında üç bin beş yüz T L ve üstündeki tüm saatlik kapanışlar yukarıda üç bin sekiz yüz üç bin yedi yüz elli bant aralığına sizi kısada getirecektir. Orta vadede gelmesi için ons altının bugün üç bin doların aşağısında kapatması lazım. Orada genelde böyle oluyor. Yani piyasa kapanışlarına doğru hele cuma günleri bir miktar basıyorlar falan ama unutmayın altın gepli geliyor. Dolayısıyla altın büyük resimde dolu dizgin bir ons tarafında otuz bir nokta on gramda üç bin yüz on bir dolar seviyelerine doğru emin adımlarla ilerliyor. Bu en başta anlattığım bir iki dakikalık sevmediğiniz, sıkıldığınız konulara da girmiyorum ama burada makro gerçekler var. Bunların mikro yansımaları her an olabilir. İşte İngiltere Kralı'nın o fotoğrafı çok önemliydi. İngiliz e, Hazine Bakanı'nın, Dış Ticaret Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamalar çok kritikti. Bu tarife savaşlarında Çin'in ek tedbirleri gelecek. Önümüzdeki hafta salı veya çarşamba günü açıklanacağını duyurdular. Avrupa bölgesi parasal genişlemeye gidiyor. Bu askeri anlamda savunma tarafında para harcamayla parasal bir genişleme ciddi manada enflasyona neden olacak. Euro dolar paritesi bir sıfır sekiz bir sıfır dokuz bant aralığında geziyor. Amerikan doları globalde aşağı yönlü Trump'ın hedefine ilerlemesi için tutuluyor. Dolayısıyla Amerikan kısa iki yıllık tahvil faizlerinde e, yukarı yönlü bir hareket yok. Ortalama sıfır sıfır bir hareket var. Burada dikkat ederseniz sıfır on, sıfır yirmi, sıfır otuz buralarda bir hareket oluyor. Tam tersi olması lazım. Çünkü hem faiz indirimi fiyatlanıyor, tahvilin aşağı gelmesi lazım. <laughs> Ama aslında Allah etmesin kaos da fiyatlanıyor olabilir. Aklınızın bir köşesinde kalsın. Dolayısıyla her şey altıncılar ve gümüşçüler için gayet güzel. İçeride BIST yüzle alakalı ben yorumumu yaptım. Ben Amerikan piyasalarını takip ederim. Avrupa piyasalarını takip ederim. Uzak Doğu piyasalarını takip ederim. İçeride piyasayı yorumlarım. on bin iki yüz ve üstünde söyledik. Tüm kapanışlar size kısa da on iki bin iki yüz rakamı getirecek. Amerika Birleşik Devletleri'nde son iki gündür yaşanan borsalardaki Fed'in parasal genişlemeye başlayacağı enflasyon rakamı düşük geldi. Oo, uçuyoruz, kaçıyoruz. Tesla'da yüzde yirmi yedi aşağı rakam. Ee, Tesla ile ilgili de ne demiştik? Testisi su yolunda kırılır ama şimdilik güzel gidiyor. Dün bir yüzde altı aşağı gelmişti. Vadelilerde bir miktar toparlanma var. Bizim işimiz borsa değil ama işte buralara da bakıp <clears throat> bir mana çıkartmak zorundayız. Takip şart diyoruz. Siz de takipte kalın. Ee, işler iyi gidiyor. İçeride BIST yüzde dediğim gibi on iki bin iki yüze hızlı yolculuğumuz devam ediyor. Arkadaşlar benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Altın fiyatları ile ilgili analizimizi yaptık. Ee, Gümüşle ilgili analizimizi yaptık. Dolarla ilgili analizimizi yaptık. BIST yüz ile ilgili analizimizi yaptık. Fon tarafında girişler bir miktar daha artabilir. Ama sadece ve sadece ons altında parasal genişlemeye bağlı bir rahatlama değil. Çünkü altın ağır abidir. Size o dediğim kelimeyi asla aklınızdan çıkartmayın. Piyasa bu şekilde şelale. S and P beş yüz burada, kriptolar burada, altın dik duruyor. Çünkü bir şeyleri fiyatlıyor. Altın farklı bir şey. Parasal genişleme olacağına bir miktar ama bir kaos olduğuna ciddi manada inanmış görüyorum. Ons altını e, peşi sıra Amerikan yedi yıllık tahvil faizlerindeki fiyatlamalar da gümüşün daha yukarı gitmesine neden olabilir. Burada da bir kaos fiyatlayıcılığı var. Dolayısıyla biz böyle <clears throat> inanarak, güvenerek, dolu dolu gerçekleri anlatarak, milletin elindeki bilezikleri sattırmayarak, üç yüz bin, beş yüz bin abonesi olanların lan bir gerginlik var, bilmem ne var ya, şurada bir düşüş olabilir, dikkatli olun, bu yükseliş bilmem ne falan. Şimdi gene başlarlar, oğlum üç bin dolara geldi, şimdi otuz dolar kırk dolar aşağıda gelebilir yani. Bu bir şey değil ki, gepli gelmiş ya. Yani şimdi seksen dolar verdi saatlik hareketle, yüz kırk üstüne koydu. Şimdi yirmi otuz geri de çekilebilir. Gene bir alım bölgesi gelebilir ama bunu kaos şeklinde değil. Aslında altın gepli geliyor ve üç bin yüz on bir dolar rakamı yatırım tavsiyesi olmadan öyle çok uzaklarda aramayın yani. Yaz aylarında belki de daha erken. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın.